Jorge Jesus'un Fenerbahçe'si evinde en büyük rakibimiz Galatasaray'a zorlu bir mağlubiyet aldı. Taraftarlar ve yerel basın tarafından oldukça eleştirilen bir performansla bu pazar gününün klasiğinde Jorge Jesus bir basın toplantısı düzenledi ve sözlerinde oldukça samimiydi. Ne dediğini öğrenmek için videoya devam edin. Fenerbahçe'de olan her şeyden haberdar olmak ister misiniz? Ardından, ekibimizden günlük bilgiler almak için kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. İyi seyirler ve şimdiden kanala yardımcı olmak için beğenilerinizi bırakın. Şimdi haberlere geçelim. Maçtan sonra verdiği röportajda Portekizli teknik direktör, müsabakanın şampiyonunu belirlemeyeceğini belirterek, sonucun sorumluluğunu üstlenmedi ve saklamadı. Dedi ki, Fenerbahçe'nin alışık olduğundan daha fazla hata yaptığımız bir maç oldu. En çok şansı ilk yarıda biz yarattık. Galatasaray seken topla golü kaydetti. İkinci yarıya değişiklikle iyi girdik. İkinci golü yedik ve kırmızı kart gördük. O zamanlar işler daha da zorlaştı. Galatasaray soğukkanlılığını koruyan takım oldu, dedi. Jorge Jesus ekledi. Bu maçı kazanmak ya da kaybetmek şampiyonu belirlemez dedim. Ben fikrimin arkasındayım. Şampiyonanın şampiyonu bugün belirlenmedi. Tabii ki rakibimizin önüne geçmek için fırsatı değerlendiremedik. Bugün sahada olanlardan ben sorumluyum. Kimseyi suçlayamam, suçlanacak biri varsa o da benim, koçu tamamladım. Fan, Jorge Jesus'un suçlu olup olmadığına katılıyor musun? Fikrini bilmek istiyorum. Niye inandığınızı yorumlarda belirtin, kanala abone olun, videoyu beğenin ve bir sonraki habere kadar.